Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavvelel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni yeselüke ilmen nafi'an ve rizkan tayyiben ve amelen mutekabbilen. Allahümme ağfir lena ve erhamna ve ehdina ve erzukna ve afina. Ya Rabbi, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları senden ister, yine bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerden sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem Aleyhisselam'a ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bilmediklerini öğrettiğin gibi bize de bilmediklerimizi öğret. Öğrendiklerimizle amelimizi ve ilmimizi artır inşallah Teala. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, İnşallah okuduklarımızla amellerimizi artırmayı, ilmimizi artırmayı, insanları senin Kur'an'ına ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyyesine çağırma doğrultusunda daha iyi hareket etmemiz noktasında bize yardımcı ol ya Rabbi. Ya Rabbi, sen Kur'an-ı Kerim'in Yunus suresinin başında bize e, ilk ayet-i kerimede işte bunlar Kur'an'ın ayetleridir diye başlamıştın. Tilke ayatul kitabil hakim demiştin. Hikmet dolu olan e, Kur'an'ın ayetleridir bunlar demiştin. Biz de senin hikmet dolu e, kitabının ayetlerini okuyup anlamaya çalışıyoruz. İnşallah bizim zekamızı geliştir, ilmimizi artır. Belirli bir şekilde e, insanlara daha iyi faydalı olabileceğimiz, zürriyetimizin daha iyi faydalı olabileceği, çevremizdeki dinleyen kardeşlerimizin daha çok faydalanabileceği bir durumda olmalarını nasip eyle. Ve bizi de katında mağfiret ettiğin, bağışladığın kullarından eyle. Firdevs cennetine bizi dahil eyle. Firdevs cennetinde sahabelerle, sıddıklarla, şehitlerle, peygamberlerle komşu olmayı bize nasip eyle. Bizleri de şehitlerden kıl inşallah. Evet, otuz birinci ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor. Kul men yerzukukum mines-semâi vel ardi. Kul söyle, men yerzukukum size kim rızık veriyor? Mines-semâi gökten, vel ardi ve yerden size kim rızık veriyor diye sen onlara sor, onlara söyle, onlar düşünsünler. Emmen yemlikü's sem'a vel ebsara ve men yuhricul hayye minel meyyiti.
Emmen yumlikü, kim malik oluyor? Es-sem'a vel ebsara, gözlere ve kulaklara kim sahip oluyor diye sen onlara sor. Ve men yuhricu, kim çıkarıyor? El hayye minel meyyiti, ölüden diriyi kim çıkarıyor diye sen onlara sor, onlara söyle. Ve yuhrucul meyyite minel hayyi, ölüyü çıkarıyor. Minel hayyi, kim diriden çıkarıyor? Ve mey yudebbirul emre, bütün işleri kim idare ediyor diye sen onlara sor. Evet, Allah Azze ve Celle bize e, ne bildiriyor? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, ağzı ile, söylemesi ile bize soruyor. Size rızkı yerden ve gökten kim veriyor? Sizin sahip olmuş olduğunuz mülklere kim sahip? Bunların bir cevabını verin. Ve gözlere ve kulaklara kim sahip? Ölüden diriyi kim çıkarıyor? Bunları hiç düşünmez misiniz? Kim diriden ölüyü çıkarıyor? Siz ölüyken sizi öldüren kim diye Allah Azze ve Celle bize soruyor ve arkasından kendisinin bütün işleri idare ettiğini de bizim düşünüp ibret almamız için bize bildiriyor. Ve ayet-i kerime devam ediyor. فَسَيَقُولُونَ اللّٰهِ. Onlar hemen ne diyecekler? Sen öyle sorduğun zaman, öyle söylediğin zaman onlar hemen Allah diyeceklerdir. Fekul efela tettegûn. Siz Allah'tan hiç sakınmaz mısınız? Hiç korkmaz mısınız? Hiç ibret almaz mısınız diye sen onlara sor, onlara söyle buyuruyor Allah Azze ve Celle. otuz ikinci ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle bize şunu soruyor. Şöyle buyuruyor. فَذَٰلِكُمُ اللّٰهُ رَبُّكُمُ الْحَقُّ. Bütün işleri yapan, bütün işleri gerçekleştiren sizin Rabbinizdir. Evet, Allah Azze ve Celle bizim düşünüp ibret almamız için bize sual soruyor. Siz diriyken sizi öldürecek olan, size mülk veren, size belirli bir şekilde e, ölümünüzden sonra e, tekrar diriltecek olan ve size yerden ve gökten rızık veren Allah'tır. Sizin gözlerinize, kulaklarınıza Allah sahiptir. Siz bunları size veren kim? Hiç düşünmüyor musunuz? Bunları bize veren Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle bize el vermiş, göz vermiş, kulak vermiş, artı ev vermiş, hanım vermiş, eş vermiş, çol vermiş, çocuk vermiş ve belirli bir şekilde bunların niçin vermiş? Kendisinin kitabına yönelmemiz, kendisine itaat etmemiz için.
Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun buyuruyor Allah Azze ve Celle Zariyat suresi elli altıncı ayet-i kerimede de ben insanları ve cinleri yalnızca bana itaat etsinler diye yarattım buyuruyor. Bizim de yalnızca Allah Azze ve Celle'ye itaat etmemiz, onun emirleri doğrultusunda bir hayat yaşamamız gerekmekte kardeşler. Ve kendimiz Allah'ın emirleri doğrultusunda bir hayat yaşarken yaşamış olduğumuz hayatın güzelliğinden çevremizdeki insanlar etkilenmeli bizim amellerimizden ve o insanlar da Allah Azze ve Celle'nin kitabına, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesine yönelmeliler. Bütün işleri gerçekleştirenin de Rabbimiz olduğunu zaten biz devamlı söylüyoruz. فَمَا ذَا بَعَدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ Ve فَمَاذَا بَعْدَ, sonra ne var? El hakku illet dalal. Sapıklıktan başka haktan sonra ne var diye sen onlara bir sor. Sapıklıktan başka haktan sonra hiçbir şey yoktur. Hakkın dışında kalan bütün her şey sapıklıktır. O yüzden biz sapıklıktan sakınalım, hakka giden bir yol tutalım kardeşler. Fe enne tusrefun, siz nasıl haktan çevriliyorsunuz? Nasıl haktan uzaklaştırılıyorsunuz? Nasıl yönünüzü haktan uzak kılıyorsunuz diye Allah Azze ve Celle bize soruyor. Biz de kendi hayatımızı bir düşünelim. Kezalike hakkat, işte böylece öylece gerçekleşti. Kelimatu rabbike, e, Rabbinin hükmü, Rabbinin kelimeleri gerçekleşti. Alellezine fesekû, fasıklar üzerine Allah'ın kelimeleri gerçekleşti. Ennehum la yu'minun, onlar artık imana gelmezler. İnnallâhe lâ yehdül kavmel fâsiqîn. Allah azze ve celle fasıklara asla hidayet etmez buyuruyor başka ayet-i kerimelerin sonunda da. Evet, Allah azze ve celle'nin vermiş olduğu emirler doğrultusunda yaşamayan, haktan uzaklaşan kişiler itikadi fasıktır. Onları Allah imana getirmeyecektir. Onların yaptıklarının neticesinde kardeşler. Kul hel min şurakâikum. Söyle, şura min şurakâikum min şurakâikum e, ortaklarınızdan var mı? Mey yebde'ul halqa, sizi ilk yaratacak bir ortağınız, Allah'a ortak koştuğunuz var mı? Sümme yu'iduh, sizi sonra tekrar diriltebilecek bir ortaklarınız var mı diye sen onlara sor. Onlara sizi İlk yaratacak, yaratabilecek güçte olan bir kimse var mı? Yarattıktan sonra öldürebilecek, öldürdükten sonra tekrar diriltebilecek, Allah'ın karşısında ortak koşmuş olduğunuz bir kişi var mı diye sen onlara söyle. Kulillahu yebde'ul halqe. Halkı ilk yaratan sen onlara söyle Allah de. Evet, halkı ilk yaratan kim? Allah. Bizi kim yarattı? Allah Azze ve Celle yarattı. Sümme yu'iduhu. Yine sonra o diriltti. Fe enne tu fekun tu fekun. Doğru yoldan siz artık çevriliyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz. Evet, sizi Allah ilk yaratmasına rağmen, sonra sizi tekrar diriltmesine rağmen, bir damla sudan siz dünyaya gelmenize rağmen siz haktan nasıl oluyor da uzaklaşıyorsunuz, doğru yoldan sapıyorsunuz. otuz beşinci ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor kardeşler. Kul hel min şurekâikum. Söyle. Ee, hel min şurekâikum. Sizin ortakların, e, ortaklarımızdan var mı? Ortaklarımızdan var mı? Mey yehdi, gösterebilecek, ilel hakkı, hak yolu ortaklarınızdan gösterebilecek bir kuvvetli olan, bir güçlü olan var mı? Onlara sor. Kulillahu yehdi lil hakki. Allah hak yolu gösterir diye sen söyle. Allah'tan başka bize hak yolu gösterebilecek hiçbir güç, hiçbir otorite, hiçbir kuvvet yoktur kardeşler. Allah Azze ve Celle bize hakkı gösterecektir. Hakkı da Allah Azze ve Celle bize göstermiştir. Kitabullah'ı indirmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi göndermiştir. Kitabullah'ını okuyup, öğrenip, yaşayıp sünnetullah'ı öğrenmeli ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına göre bir hayat yaşamayız, yaşamalıyız. Bunun dışında doğru yolu bulma gibi bir durumumuz söz konusu değildir. Efeme yehdi ilel hakkı e hakku ey yuttebe'a. İleten mi? Kim iletebilir? İlel hakki, hakka, e hakku en yuttebe'a. Allah'tan başka sizi hakka iletebilir mi? Emmen la yehiddi illa ey yuhde. Doğru yol bulamayana mı? Hidayet olununca onu doğru yola iletebilecek bir güç, bir e, kuvvet var mıdır? Hakka sizi e, iletebilecek herhangi bir güç, herhangi bir kuvvet var mıdır? Hidayet olunduktan sonra فَمَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ.
Siz nasıl hüküm ediyorsunuz? Sizi doğru yola iletebilecek bir güç, bir kuvvet yok ise siz nasıl hüküm verebiliyor, nasıl hüküm de bulunabiliyorsunuz diye Allah Azze ve Celle bize soruyor. Biz ise doğru yolu Allah Azze ve Celle'nin ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dışında hiç kimsenin gösteremeyeceğine icmalen iman ettik. Bildiklerimize ve bilmediklerimize Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği şekliyle hepsine biz e, icmalen iman ettik, tafsilen iman ettik inşallah. otuz altıncı ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize buyuruyor. Ve mâ yettebi'u ekseruhum illâ zanne. Ve mâ yettebi'u uymaz. Ekseruhum onların çoğu illa zanne. Ancak onlar uyar. Neye uyarmış? Onlar ancak zanna uyarmış. Zan, zandan başka hiçbir şeye onlar uymazmış kardeşler. Evet, biz zanla hareket etmememiz lazım. Kardeşlerle olan diyaloglarımızda zannı asla diyalogumuza sokmamalı, zan doğrultusunda hareket etmemeli, zanla hüküm verme durumunda da olmamalıyız bunun yanında. Zanla verilen bütün hükümler yanlış doğrultusundadır. Çünkü zan kesin bir bilgi olmadığını Allah Azze ve Celle bize haber vermiştir, bize bildirmiştir. O yüzden biz zandan elimizden geldiği kadar uzak kalmalı, zandan sakınmalıyız. Zanla bir hayat yaşamamalıyız. İnne zanne la yu'ni minel hakkı şey'en. Allah Azze ve Celle hemen bildiriyor bize. Muhakkak ki zan la yu'ni ifade etmez minel hakkı şey'en. Haktan hiçbir şey ifade etmez. Haktan bir şey ifade etmediğini zannın Allah Azze ve Celle bize hemen bildiriyor. Yunus Suresi otuz altıncı ayet-i kerimenin içerisinde. İnna Allâhe alimun bimâ yef'alûn. Muhakkak ki Allah alimdir, bilicidir. Bima yef'alûn, sizin yaptıklarınızın hepsini Allah Azze ve Celle bilendir. Ve mâ kâne hâzel Kur'ânu ey yuftera min dûnillâh. Ve mâ kâne hâzâ, bu değildir. El Kur'ânu, Kur'an, ey yuftera, uydurulmuş bir kitap, Kur'an değildir bu. Min dunillahi, Allah'tan başkası tarafından uydurulmuş bir Kur'an değildir bu. Velakin tesdikallezî beyne yedeyhi, e, tasdik edicidir lakin ellezî öyle ki beyne yedeyhi önündekini ve tafsile Açıklayıcıdır. Önündekini açıklayıcıdır. Tafsilel kitap, kitabın hükümlerini de açıklayıcıdır. La raybe fihi min rabbil alemin. Alemlerin Rabbinden onda hiçbir şüphe yoktur. Evet, Mekkeli müşrikler neler diyorlardı? Bu Kur'an uydurulma bir kitaptır. Bu kitabı sen uyduruyorsun diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme söylüyorlar idi. Fakat Allah Azze ve Celle bunun cevabını hemen ayet-i kerime indirerek ne yapıyor? Bu Kur'an asla uydurma değildir. Bu Kur'an ancak Allah Azze ve Celle'nin kitabıdır. Biz de bugün günümüzde düşünelim kardeşler. Günümüzde İnsanlar Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu kitabı bir kenara bırakmışlar. Bu kitabın doğru olmadığı noktasında sanki bir karara varmış doğrultusunda hareket ederek kendileri yaşayabilecekleri bir kitap ortaya koymuşlar. İnsanları ona uymaya mecbur kılıyorlar. İnsanlara zulmediyorlar o kitaba uymadıkları zaman. Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu cezalarla onların işlemiş oldukları suçların cezalarını vermiyorlar. Yani onlar hüküm koyma noktasında hareket ediyorlar. Fakat Allah Azze ve Celle inil hükmü illa lillah olandır. Hüküm ancak Allah'ındır. Allah Azze ve Celle'den başka hüküm koyanlar Allah'a ortak koşmaktadırlar. Biz onların koymuş olduğu hükümlerden uzak bir hayat yaşamalı. Onların koymuş olduğu hükümleri reddetmeli. Onlara la ilahe demeli. Ancak ilah olarak illallah, Allah vardır demeliyiz. Allah'tan başka hiçbir ilah konumunda hüküm koyma noktasında, terbiye edici noktasında, ceza verme noktasında, kar zarar verme noktasında bir güç, kuvvet, otorite yoktur. Bunların hepsini belirleyen, bunların hepsini verebilen ancak Allah'tır diyebilmeliyiz. Eğer bu şekilde diyemiyor isek biz la ilahe illallah diyememiş oluyoruz. La kelimesi reddetmektir. Allah'tan başka hüküm koyucuları, Allah'tan başka ceza verenleri, Allah'tan başka e, fayda sağlayacaklarını söyleyenleri, Allah'tan başka bizi terbiye edeceğini söyleyenleri reddetmektir. Onlara asla itaat etmemektir. Çünkü ve me halaktul cinne illa liya'budun buyuruyor Allah Azze ve Celle. İnsanları ve cinleri yalnızca kendisine itaat etmeleri ve ibadet etmeleri için yarattığını bize Zariyat suresi elli altıncı ayet-i kerimede bildiriyor. O yüzden biz o Allah'tan başka Allah'ın kitabını değiştirmiş, kitap ortaya çıkarmış olanların tasdikçisi olmayacağız. Onların arkasından gitmeyeceğiz. Allah Azze ve Celle'ye biz de şirk koşmamış olacağız. Ya değilse Allah'a şirk koşma durumunda oluruz kardeşler. Bunu çok iyi düşünmemiz lazım.
Ve Allah Azze, Azze ve Celle devam ediyor. otuz sekizinci ayet-i kerimede Em yekulûne ifterahu. Yoksa onlar söylüyorlar mı bu kitabı peygamber uydurdu diye? Onlar bu kitabı peygamber uydurdu diye mi söylüyorlar? Kul fe'tü bi suratin mislih. Söyle de ki sen fe'tü bi suratin mislih. Onun gibi bir sure yapın o zaman. Siz, Allah Azze ve Celle Yunus Suresi otuz altıncı ayet-i kerimede ne diyor? Eğer bunu sen uydurdun diyorsan onun gibi bir sure getirin de görelim. Vet'u, çağırın. Men istede'atüm, gücünüzün yettiği kim varsa hepsini birden çağırın, hepsini bir araya getirin. Min dunillahi in kuntum sadikin. İddianızda sadık kimseler iseniz Allah'tan başka belirli bir şekilde bu kitabı yazabilecek, getirebilecek biri var diyorsanız bu kitaptan bir sure, bir benzerini getirin, biz de görelim diye Allah Azze ve Celle Mekkeli müşriklere ne yapıyor? Meydan okuyor, ultimatom olarak onlara sunuyor. Fakat hiçbir insan Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu bu kitabın bir kelimesini, bir cümlesini, bir su, e, ayetini, bir suresini getirme durumunda asla olamayacaktır. Zira hiçbir güç, hiçbir kuvvet o boyutta değildir. O boyutta da olamayacaktır. Evet. O yüzden Allah Azze ve Celle'nin kendisinin indirmiş olduğu, kendisinin vahyetmiş olduğu bu kitaba yönelim, yönelelim. Bu kitap doğrultusunda bir hayat yaşayalım. otuz dokuzuncu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor. Bel kezzebû bimâ lem yuhîtu bi'ilmihi ve lemmâ ye'tihim te'viluh. Onlar bel kezzebu, yalanladılar bilakis bimâ lem yuhitu. Neyi yalanladılar? Kur'an'ı yalanladılar. Bi'ilmihi, Kur'an'ın ilmini kavrayamadıklarından dolayı onlar yalanladılar. Ve lemmâ ye'tihim te'viluhu, ve onlara hakkında inceleyebilecekleri bir e, durum gelmedi. Onlar inceleyebilecekleri bir şekilde kafalarını, akıllarını kullanmadılar. Kur'an-ı Kerim'in bir suresinin benzeri doğrultusunda bir suresini bile getirme gücüne de sahip olamayacaklarını idrak edip de bu kitaba, Kur'an-ı Kerim'e yönelmediler.
Onlar onun inceliği hakkında bir anlayışa sahip olamadılar. Kezalike, işte böyle. Kezzebellezine, yalanlamışlardı. Min kablihim, onlardan önce gelenler de yalanlamıştı. Fenzur keyfe. Ama sen bak keyfe nasıl kâne âkibetü zalimin, zalimlerin akibeti nasıl oldu sen bir bak. Geçmiş peygamberlerin gönderilmiş olduğu kavimlerin başlarına gelenlerini hepimiz duyduk kardeşler. Hepimiz biliyoruz. İnsanlar da bunu biliyorlar. Onlar Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu Resulü yalanlamanın neticesinde helak oldular. Allah Azze ve Celle onları helak etti. Biz de helak olmamak için ahirette ne yapmamız lazım? Allah Azze ve Celle'nin kitabını çok güzel bir şekilde yaşamamız lazım. Sünnet-i seniyye doğrultusunda bir hayat ortaya koymamız lazım. kırkıncı ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor kardeşler. Ve minhum men yu'minu bihi ve minhum men la yu'minu bih. Ve minhum, onlardan men yu'minu, inanacaklar da var. Bihi, neye inanacaklar var? Onlardan, kafirlerden inanacak olanlar da varmış. Ve minhum, onlardan var. Men la yu'minu bih, Kur'an'a inanmayacaklar da vardır. Evet, kafirlerden Kur'an-ı Kerim'e inanacaklar da vardır. Kur'an-ı Kerim'e inanmayacaklar da vardır. Allah Azze ve Celle'nin Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Hazreti Ali radıyallahu anhaya buyuruyor. Diyor ki, ey Ali, senin bütün dünyanın fethini yapıp da anahtarlarını bana getirmenden Allah Azze ve Celle'nin dini seniyyesine bir kişiyi yöneltmen daha hayırlıdır. Dünyanın fethedilip de anahtarlarının peygambere getirilmesinden bir insanın hidayete girmesi daha hayırlıdır. Başka bir hadis-i şerifte ey Ali diyor, bir vadi dolusu kızıl develerin olmasından bir kişinin imanına, hidayetine sebep olabilmen daha hayırlıdır. Biz kafir olanların içerisinden iman edebilecek kişileri, kişilere yönelmeli veya o kişilerin olabilmesi için, onlara sebep olabilmek için mücadele vermemiz lazım. Fakat bizim yapmış olduğumuz hatalardan en barizi nedir? İnsanların Kur'an ve sünnete yönelmesinde biz engeller teşkil ediyoruz. Biz engel olmamalıyız. Biz sevdirmeliyiz, zorlaştırmamalıyız. Kur'an-ı Kerim Allah Azze ve Celle'nin dini oldukça kolaydır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı oldukça kolaydır. Fakat bizim söylemiş olduğumuz cümlelerle, bizim çıkarmış olduğumuz durumlarla insanlar Kur'an ve sünnetin zor olduğunu zannediyor. Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir hayat yaşamıyorlar. Oysa ki onları Kur'an ve sünnetten uzaklaştıracak olan, olan sırat-ı müstakim üzerinde oturmuş şeytan, iblis lanetullahi aleyhi var. Bizden daha kuvvetli bir şekilde onların nefislerine göre şeytan onların yönlerini çevirmekte. Biz şeytandan daha güçlü olabilmek için Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir hayatı daha güzel yaşamalı, insanlara daha güzel sunabilme durumunda olmalıyız kardeşler. Bunu da asla unutmamamız lazım. Ve ayet-i kerime devam ediyor. Ve Rabbüke e'lemu bil müfsidin. Ve senin Rabbin çok iyi bilendir bil müfsidin. Müfsitleri gerçekten Allah Azze ve Celle çok iyi bilendir. O yüzden sen Allah Azze ve Celle'nin müfsitleri bildiğini asla unutmadan insanlara Kur'an ve sünneti çok güzel bir şekilde anlatma doğrultusunda hareket sergile diye Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'e daha sonra da bize emrediyor. Biz de çok güzel bir şekilde insanlara Kur'an'ı ve sünneti anlatmamız lazım. Okuduklarımızın içerisinden yanlış vermiş olduklarımız, yanlış söylemiş olduklarımız bendendir. Doğruları tamamen Allah Azze ve Celle'nin kitabındandır. Bütün doğrular kitap ve sünnettendir. Biz okuyup dinlediklerimizle amelimizi artırmaya, insanları Kur'an ve sünnete çağırmaya çalışalım. Okuyup dinlediklerimiz belirli bir şekilde bizim hayatımızı değiştirsin inşallah. Okuduklarımız veya dinlediklerimiz tek kulağımızda kalmasın. Bizim hayatımızda da olsun temennileri ile Allah Azze ve Celle'den bunu temenni ediyorum. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve ala ceddük ve ilahe gayruk. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent estağfuruke ve etubu ileyk diyerek okuduklarımızın içerisinden yanlışlıklarımızı Allah'tan af dileyerek sözlerimi bitiriyorum.